Arkadaşlar hoş geldiniz. Ben Fatih arkadaşlar. Zaten benim Fatih olduğumu biliyorsunuzdur artık sesten falan tanıyorsunuzdur. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Clash of Clans oynuyoruz. Arkadaşlar ben indirdim, biraz geliştim. Geliştim çünkü arkadaşlar <clears throat> gelişmeden çok sıkıcı oluyor. Arkadaşlar böyle bir köy elde ettim. Şimdi arkadaşlar size nasıl iksir ve altın kasılır onu göstereceğim. Bu arada arkadaşlar yanında Efe de var. Ne haber Efe?
İyiyim.
Ben de iyiyim. Arkadaşlar şu anda bir tane klandayız arkadaşlar. İsteyenler klanımıza gelebilir. Şöyle görün size. Clashçılar adlı K I L A Ş Ç I L A R
Ama arkadaşlar bu ismi şöyle yazıyoruz. İlk kere büyüye basıyoruz aynı anda.
diyor. Hepsi büyük arkadaşlar. Clashçılar.
Çok mu?
Şu anda görün işte.
Çok mu?
Klanımıza klan diyek şöyle.
Yo, o parayı nereden buldun öküz?
Ben bulurum. Hile bilmememe rağmen. Yeah, I am pro. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Clashçılar klanımız 2 seviye 6478 kupa toplamda.
Ezo hile bilmiyor.
Şöyle klanımızı görün. 17 kişiyiz.
Şu altınlardan biri zaten bizde olan bir iPad.
Arkadaşlar şimdi altın kasmanın kolay yolu şudur. Bunların hepsini fullüyoruz arkadaşlar. Daha ben iksirleri falan çok yapmadım. Daha yeni yeni geliştiriyorum çünkü. Gördüğünüz gibi okçu kulelerim 5. Yine çok proyum.
Ama sen bir moruksun.
Toplarım 5. Bütün duvarlarım 5.
Benim diğerisi 5. İki tanesi 5.
Ordun kapılarımın hepsi 4 arkadaşlar. Hava savunmam 2'ye yükseliyor.
Ha, bir dakika bir dakika.
Ne var efendim?
Arkadaşlar. Nerede? Bu da bizde olan bir iPad. Bu da benim.
Bu Efe'nin köyü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Efe de çok güzel. 5. seviye, 4. seviye, 5. seviye ama sadece bir tanecik okçu kulesi yapmış. 25 vuruyor arkadaşlar. Benim okçu kulem kaç vuruyor? 30 vuruyor. Ye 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 ye. Arkadaşlar altınım habere çıkıyor.
Çünkü sen malsın.
Şu anda burada arkadaşlar 2,5 dakikalık 2 saat 2,5 saat. Efe sen ödevini bitirdin mi cancağızım?
Cancağızım ödevim yok cancağızım.
İyi tamam. Şimdi arkadaşlar bu yükseldiğinde birazcık daha fazla, şu yükseldiğinde biraz daha fazla altın kapasitem olacak. 263.000 altın kapasitem var şu anda. O 263.000 altın kapasitesini halledeceğim ben efendim. Öyle mi? Özet mi normal mi? Bir dakika arkadaşlar.
Özet özet.
Onu biliyorum lan.
Arkadaşlar dediğim gibi altın madenlerini son seviye yapacaksınız. Ben daha hepsini 9 yapmadığım için bunları 10 seviyeye çıkartmıyorum. Yoksa gördüğünüz gibi çıkartabiliyorum. Altınım yetiyor. Şu an arkadaşlar amacım savunmam. Savunmamı yükselteceğim. Ama şu anda inşaatçılarım dolu arkadaşlar. Benim iki tane inşaatçı var. Birincisi, ikincisi, birincisi, ikincisi.
Çünkü sen vermezsin. Bende 5 tane var.
Sende de iki tane var Efe.
Hayır, ben
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel sohbetimiz var. Böyle çok güzel sohbetimiz var.
Oyalama lan. Abi tekrarları izlet. Yazık insanlara.
Gördüğünüz gibi herkes arkadaşlar mesela
Tekrarları izlet. Lan yürü git ya.
Efe'ye saldırmışlar arkadaşlar.
Bok gibi ezildim.
Efe'yi ezmişler. 4 yıldız 4 çarpı aldım. Gördüğünüz gibi Efe'nin arkadaşlar dışarıdan direkt savunmasını yok etmişler kekolar.
Ama kekolar.
Sonra bitirmişler yani, alamamışlar hiçbir şey.
Çünkü mallar.
Evet arkadaşlar, burada da benim tekrarım var arkadaşlar.
Sen başka adamı dalmışsın.
Bir yıldızla aldım arkadaşlar. Bunu hala hatırlıyorum ya. Sırf köy binası dışarıda diye de almıştım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar köy binası neredeyse dışarıda olacak kadar. Keko yani.
Al sana.
Takon abicim bunlar ya. Takon işte. Köy binası dışarıda bildiğimiz. Köy binası dışarıda adam. Görüyor musunuz? Ama benim de okçularım 3 seviye olduğu için adamı direkt alıyorum tabii ki. Tarım olarak direkt bir yıldız aldım arkadaşlar. 4 yıldız yapalım şunu da.
Heh, o barbar okçular bizi alır. He.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir savaş ha Minecraft.
Minecraft oynayacağız.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5 olsun.
Evet, aynen.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 8.
Sen bir moruk.
Şöyle arkadaşlar bunları çıkartırsın çünkü gördüğünüz gibi taşım yok arkadaşlar. Hem zaten arkadaşlar 3 dakikada doluyorlar. Hemen onlar dolsun. Biz de o sırada isterseniz ben durdurayım arkadaşlar. Dolduğunda geliyorum. Haydi bay bay. Arkadaşlar çekim için de Mobizen'i kullanıyorum. Buna da önem ve dikkat çekmek istiyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar geri döndüm. Gördüğünüz gibi her yer dolu. Bebek bezi kullanıyorum. Aa, şakaydı. Evet arkadaşlar.
Evet, Fatih bir bebek bezi kullanıyor.
Doğru.
Ama bebelek sütü de içiyor.
Şimdi arkadaşlar hemen bir araştırma bulalım.
Bok yenersin.
<clears throat>
Aslında yenersin. Bok gibi yenersin.
Trolalalalala.
<laughs> Yendim.
Karşıma çıkan ilk hedefe saldırmak için kendime söz verdim arkadaşlar.
<laughs>
La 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 la. La la la. La la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Öldürdüm lan adamı. Pert ettim.
La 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 la. La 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 la.
Vay eşek havan.
La havan işimizi bitiriyor la. La dikkat edin la.
Göbek bağı.
Lan öküzler. Öküzler. Gebertin. Gebertin. Gebertin lan. Lan gebertin. Döverim sizi. Döverim lan. Hah geberttiler. <laughs> Yeah, ezmekten bıktım la. Espriye gel.
Bok gibi de espri yapıyorum zaten.
<laughs> Manyak mısın ya?
<laughs> Ne?
O çok kulesi sen kime havalanıyorsun? Evet arkadaşlar her zamanki gibi ezmekten bıktım lan. <laughs>
Arkadaşlar ezmekten bıktımlarını göstersene.
Yaşıyor arkadaşlar. Size bunu izleteceğim. Bunu da arkadaşım buna da aldım yani. Ezmekten de bıktım harbiden. 4 çarpı yapayım da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamı dıt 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 dıt. 2 yıldız izleyin de anlayın en azından bir şeyler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunda da müthiş bir şekilde
Ezmişsin. Anladım.
Bunda da müthiş bir şekilde ezdim arkadaşlar. Tekrar nasıl paylaşılıyor onu da bilmiyorsanız artık falan. Şuradan paylaşılıyor arkadaşlar. Hemen buraya ne yazalım?
Bıktım lan yaz.
Tekrar yendim.
Ünlem yap. Tekrar yendim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu saldırı günü herkes yeniyor beni. Gördüğünüz gibi
Yeah.
tamamen
Yenilgi, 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 yenilgi.
Git be. Nerede yenilgi? Aynen bunda yenilmişim. Bu kadar şeyi saldırmama rağmen adamı yenememişim. Olabilir. O da
Çünkü sen bir
olabilir lan, olabilir diyeceksin. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim.
<laughs> Abim bebek bezi kullanıyor.
Yemin et of bilmiyorlardı. Bebek bezi kullanıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.